Oo Batu'yu sikmişim bak burada.
iki virgül üç yazıyor.
Batu'yu ilk siktiğim an. <laughs> Lan ya. İşte o videoda ondan sonra Discord'a gidiyoruz. Batu'yla tanışıyoruz falan ama o anlar vardı değil mi galiba orada?
Sen ne yaptın? Parayı, sen ne yaptın? Parayı kazanıp kazanıp altın mı aldın?
He.
O altında değerlendi de iki buçuk mu oldu?
Yok yok ya, ben evin tamamını ben vermedim zaten.
Kim verdi?
Babamla aldık ya. Çoğunluğunu babam verdi. Ben o kadar biriktiremedim.
Bir şey soracağım. O kadar yıldır bir tane sevgili yapmadın.
Yaptım da kanka. Başka kızlar ağlattı beni ya.
Erkek miydi sevgili?
Ad, erkekti de adam değildi kanka. Adam değilmiş yani. Öğrendik ne olduğunu.
Bir harbi de merak ettim yani. Hiç yapmıyor mu? Şu an var mı sevgilin?
Yok kanka yapmıyorum ya. Tercih etmiyorum. Belli olmaz hayat yani.
Bu benim zamanımda kanka ben yayın yaparken kızlar böyle çıplak fotoğraf atardı. Şu an hala atıyorlar mı?
Kardeş, skin var mı? Var dayı. İçeride miydin? <laughs> Skins Monkey dedim yeğen.
Skins Monkey.
C S envanterinden sıkıldın mı? O halde videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak Skins Monkey'e referans kodumla giriş yap ve beş dolarını kap. Şu skinlere de bir bak. <laughs> Skinlerini sürükle ve istediğin envanteri diz. Sakın OMEREDIC kodunu kullanmayı unutma. Çünkü yüzde otuz beş bonus var. Hala doymadıysan bedava çekilişlere de katılmayı unutma. Atıyorlar kanka, hala devam.
Chat'te var mı şu an bugün atan kimse?
Var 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 var. Şey attı.
Şu, şu Esra chat'te bir tane Esra Rici var.
Teknopat'tan Recep Baltaşak var bak.
O mu?
Esra Arıcı o kanka, evet Esra Arıcı o atıyor hep. Esra, Esra Arıcı.
<laughs> Esra Rici.
Eyvallah Esra'cığım, teşekkür ederim. Atsana yine sana zahmet.
İşte böyle eğlenceli muhabbetler böyle kötü mikrofonlarla olur arkadaşlar.
Aynen öyle. Şimdi bu buna iyi mikrofon olsa yarrak gibi muhabbet şakalar hiç sarmaz amına. Sik gibi olur.
Hiç sarmaz, sarmaz, hiç sarmaz.
<laughs> Bak benimkiler hiç güzel olmuyor bak mesela. Bende güzel mikrofon var. Hele bir de mikrofon tutacağı falan iyi bayağı.
Geç mesela bir kulaklık mikrofonuna geç böyle hemen ağzının önünde bir şey varmış gibi oluyor.
Siksem mesela benim muhabbet sarmaz. <laughs> Dur birazdan şuradan tak.
Ya ağzına aldın alıyorum.
<laughs> Esra kim? Esra'cığım yazsana bir çete. Kim merak ettiler. Esra Arıcı yazsana bir.
Kanka benim şu an var ya ekran on altıya dokuz hala. Hala ayar mayar hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Yayıncı mı olsak? Oğlum bakma biz hani ben para kazandım da bu izleyiciyle bu kadar para kazanamıyor kimse kanka. Bu kadar kolay olmuyor amına koyayım onlar. Ben bir sürü sponsor aldım. Hayvan gibi yayın açtım.
Tabii de kaç tane kaç tane kaç tane kredi kartı çaldı Ömer biliyor musunuz?
Yani bir sürü kredi kartı şey yaptık. Sizin kartlardan her ay ben para çektim. Amcıklar kolay mı amına koyayım onu?
Yayın kapalıyken böyle bir elli bin bit falan geliyordu, görmediniz mi?
Aha tabii. on bin abonelik falan hepsi hepsi geliyordu baba.
Tabii. Kaç abone var şu an?
Şu an iki yüz, iki yüz elli idi.
Yersen. Hani iki bin iki yüz normalde de o iki bin sabit.
Şu an iki yüz. <laughs> Ya şu an şu an iki yüz ya.
<laughs>
Şu an iyi seviyede ya. Bu ay iyi abonelik aldık.
iki bin iki.
iki yüz abonelik ya, iki yüz abonelik bayağı iyi para yapıyor ha.
iki yüz abone. Ha şeyine, Kick'in abonelik sistemi farklı diyorlardı tabii.
Tanesi beş dolardan sen hesap et.
beş dolar geliyor mu tanesinden?
Tabii direkt ne yatırıyorsan o geliyor direkt.
O zaman yayıncılığa başlıyorum. Hoca yayıncılığa başlıyorum o zaman.
Yani geç kaldın. Geç kaldın hoca. Hoca geç kaldın.
Ben şimdi yarın bir video çekiyorum. Klavyemi temizleyeceğim yarın.
<laughs> İkinci part daha beş beş yıl sonra. Aa, kasayı açmadık mı?
Ve videonun içinde de şey yazacak. Kendime bir tane Kick yayını açtım.
Abi bıçak çıkacak kasayı yanlışlıkla açmayı unutmuşum. Açayım da bıçağımızı alalım ya.
Püh, amını ızdırabını.
Kalabalık mı bu? İki vardı.
Onlar long girer ya. Allah!
Gün dondu amına koyayım ya.
Adam sıkar kanka.
Siktir dönemedim ona ya. Long deyim. Ah, illegal.
Ne haber yavrum?
İyi senden. Neden illegal?
İllegal işler yaşıyorum.
İllegali hile bu arada. Yok değil ya. Sik gibi oynuyor kanka. Hile falan değil ya. Karşıma gelince götünden sikiyor da.
Oğlum rakip bir kişi eksik.
Kat.
Rakip bir kişi eksik ha.
Öyle mi? Evet. Öyle. Ee, upper sol.
Short iki geçti.
Eagle'ın nerede?
Yani iki kişi var ya.
Geçti short.
Hile değil dediğimiz illegal stats'a bak şimdi gel. Envanter böyle. Yazılımcı hilesini kendi kodluyor kanka. Aa, K D'si düşmüş bunun bir elliye.
yüz beş falan yedim bir tane.
bir eğim yedi sekiz.
Short.
Ya şuna bak da hile olmama ihtimali yok amına koyayım şu hesabın ya.
Ben mi yanlış gördüm?
Sen görürsen doğrudur kanka.
Yani. Radar var ya, ben pek net anlamıyorum.
Kanka illegalist'te hile var, sen onu dinle. bir yetmiş şuna bak.
Çok iyi. <laughs>
Kendi kodluyor kanka hilesini. Aa, illegal.
Ben çok kill almayacağım, söyleyeyim size halledin.
Al kanka ya, sıkıntı olmaz. Bir kere de alıver.
Yok şimdi e envanter bok olmasın.
Bir şey olmaz kanka, al al. Reportlamışız. Bir övgü attım ben. bir yetmiş beş K D ne amına kodum yarra. Hileyi, hileyi evde, evde kendi yapıyor kanka.
Amına kodumun yarrağı. Oğlum küfür çorbası yaptın lan az önce.
<laughs> Oğlum ya. F P S'im düştü. F P S'im düştü. Ananı sikeyim senin oyun gibi.
Tamam da oğlum A W P ile adam vuramamayı F P S'le açıklayamaz.
Baba olmuyor ki. Olmuyor ki. Ne yapacağız bunu şimdi? Çıkıp girmem lazım galiba. Heh, taba, taba basılı tutunca düzeliyor. Taba... Bu sıradan çinko karbon bir Counter Strike oyuncusu. Oyuncumuz OMEREDIC videosu izlerken... Aa, o da ne? Bir anda eli kaydı ve yanlışlıkla videonun altındaki referans linkine tıkladı. Şansa bak! Skin almak için en uygun seçenek olan hesap nokta com nokta tr'ye girdi. Sayısız skin'i görünce kafayı yedi resmen.
O da ne?
İşte aradığı skin'i buldu. Bıçağı ne güzel sallıyorsun öyle. Ne? Şimdi de sallamaktan sıkıldın mı? Hadi tekrar hesap nokta com nokta tr'ye girelim ve yüzde sıfır komisyon ile skinimizi geri satalım.
Al sattan pek anlamıyorum. Dolandırılırım.
Mı diyorsun? Korkma.
Burada emekçi kardeşlerimizin dolandırılmaması için koruma sistemi de mevcut. Ve burada çekilişler de var. Hala takıldığın yerler varsa canlı destek anında halleder. Basılı tutunca düzeliyor. Düzeldi şu an. Bazen ama hep düzelmiyor. Zantares ya. Kafanı sikeyim ya.
Sis bana hala ya.
Ya diyorum bana da yapalım şu D M A'dan, bana da ver diyorum. Vermiyor yarrağımın kafası ya.
B M A ne?
Şey hilesi kanka, bu fiziksel bir hile. Bilgisayarın P C I girişine takıyorsun bunu. Yayında gözükmüyor. Sen sadece, hatta kendi bilgisayarında da gözükmüyor. Yan monitörü var onun. Yan monitörden görüyorsun sadece hileyi.
Yok sende vardı.
Bende vardı. Şu an arkada duruyor. Ekrandan dur göstereyim. Şur şuraya taktım. P C I girişinden çıkardım bugün.
Ay.
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey.
Ay ne oluyor ne oluyor?
Bunu takıyorsun, fişete bağlıyorsun. Bunu da şuradan aç kapa tuşu var. Buradan şeye bağlıyorsun. P C I girişine bağlıyorsun. Şöyle bir şey. Buradan ayarı var. Vallahi ki açıp kapama ayarı falan filan böyle güzel yani.
Sürmüyorsun bile. Balığın pullarını ayıklıyorsun, götüne sokuyorsun.
Neyse arkada dursun şimdilik. Trafosu var zaten içinde. Bunu geçen yayında gösterdim de millet inandıydı ya amına koyayım. İnananlar falan oluyordu. Kendi sağa sola vuruyordu kimisi.
Oğlum hile olsa bu böyle mi oynar?
<laughs> Adam headshot attım ölmedi. Adam headshot attım kafa gitti, adam ölmedi amına koyayım. Şey ya, közcağızı amına koyayım. <laughs> Közcağıza volt dimmer koydum da voltajını ayarlıyorum onu.
Oğlum,
Bunlar bir sert siker ya. Bunlar güzel osurtur ya. Görüşürüz Rozenator. Kendine iyi bak. Amına yarrağ bastılar. Abi ben şimdi longa gidiyorum. Longu tutuşturuyorum yanıcıyla. Bak adam yine düştü kanka, alalım mı şu oyunu ya?
oğlum alalım, niye almayalım onu?
Adam geldi kanka, yedi kill aldı. Gidiyor geliyor kill alıyor kanka adam. Anlamadım ki. iki round oynamadı. Bir roundda yedi vurdu amına koyduğumun oğlu.
Short.
Long arkası var. Long arkası var, dikkat et.
Hepsi orada, hepsi. B'den hepsi orada.
Double door içi bile olabilir.
Bu titreşimli oyuncu koltuklarından aldın mı sen?
Aldım. Aldım. Bir şey değil de koyuyorsun üstüne. on numara titreştiriyor.
Ha.
Hala dakika.
Kaymıyorsun değil mi üstünde öyle olunca?
Yok kaymıyor kanka.
Sabitliyor.
Bir can destekte kanka.
Kanka üç mermi attım. üç mermi attım ölmedi. Bir can adam.
İzmir'de mi oturuyorsun orada?
Ha.
Gazi Emir.
Torbalı artık ya, değişti. Sana yaklaştım biraz.
A- adresini versene.
Vereyim kanka. Şey düşer zaten, bir hikaye bekle. Şeye düşer zaten panele.
Beyler bir baksanıza <laughs> panelden.
E mi gitti? seksen long girmez ablam.
Bir bak bakalım bir ya beyler, bir düşmüş mü?
seksen girmez.
Bir bakın bakalım üstünde ev var mı? <laughs> Kredi çekeceğiz ona göre.
Üstümde varsa kiraya vereyim amına koyayım.
A, A'da lan A'da.
Bir kredi çekeceğiz.
Kral bir mermi ya. Helal amına koyayım.
Nice.
Kanka bak şimdi senin evin üzerine kredi çekiyoruz. İki buçuk. İki buçuğa bir ev daha alıyoruz. O evi kiraya veriyoruz. O evden gelen kirayı e, krediye veriyorsun.
Tamam. Hmm. Ben kime veriyorum?
Arada bir elli bin lira kalıyor. Arada bir elli bin lira kalıyor. O elli bin lirayı da götünü siktiriyorsun haftada iki.
La ben niye para veriyorum ona amına koyayım?
Oğlum kira ödemez o taksidi.
Ha, oğlum seksen dört vurmuş o adama üç mermi ya.
Yarın torbacıdayım yazmış.
Torbacı değil, torbalı. Torbacı değil. Senin götünü kim siksin bedava? Ya Dark olarak ben senin götünü sikeyim. Sen benim götümü sikersin. Arkaya geçelim. Soyunalım. Bak. Long bir can. İki tane long. Yine headshot yedi bir can. Bir can saç geçti. A K M A K oynanan yerde silah vardı. Vurursun onları. La sakın da sakın da sakın da. Kör gözüne boşalayım ya. Kör gözüne boşalayım ya.
Oğlum uyarı verdi bilgisayar anana.
Bilgisayarını sikeyim, sen nasıl yazılımcısın ya?
Kanka C M D'den komut vermiştim de bilgisayarı kapat.
Ha, bu saat şeyde ikide hile aç diye mi? Oraya açılsın diye mi?
Ya alarm verdim işte hani.
Onu bana da yapalım ya.
beş dakika sonra bilgisayar kapanacak, onu bir iptal etmem lazım.
Şu yavşağın bir gün gideceğim yanında çaktırmadan izleyeceğim. Hilesini göreceğim onun. Ondan sonra da diyeceğim ki ulan yavşak bana niye vermedin? Short. Ananı sikeyim senin şansının amına koyayım. Long short iki üç. Short A P gel A P. Aktif pasif.
Gösterme bana.
Site'da.
Short mid short.
Short mu city mi? Şey mid mi?
B B.
Lower.
Ananı sikeyim ya.
Orospu çocuğu ya. Orospu çocuk. Oğlum onlar niye bu kadar güçlü ya? Bunların yine hepsi üç bin elo galiba. Amını götten ya. S S C oynatısı mı yapsak acaba? Yanıcı niye çekemedik? Upper mid.
Bekliyor iki tane. Çok bekliyorlar ya.
Okey.
Solda solda. At.
Oğlum long vurdular. Long gelir adamlar. Dur gelsinler bana.
Bir kişi var lan Dark'ta. Bir altmış sağda. Ya bu ne? Buradan bir A W P. Aman. Tamam baba bizde oyun ya. Buradan döndü abi ya. Yarrak döndü. Oğlum dönüp girmesin götümüze.
Gece döneri.
Baksana kanka bu da hile amına koyayım. Bu da yedi preyim. Bununki daha düşük oğlum ya. Oğlum bunda Faceit de yok. Ananı sikeyim bu kesin hile. Lower'a bakabiliyor musun?
Kanka bu illegalist çok güzel hile ya.
Güzel de kanka. Bin alamıyoruz ki adamla.
Oynuyor.
Ya B'ye girmiş.
B B bir B.
Herhalde orada la adam.
Amına kodum.
Koşuyor, long koşuyor.
Rampa. Bir daha. Bravo.
B'dekinin hiç canı yok ya. Sonuncu B'de.
B'de adam.
Tamam Last B'ymiş.
Hiç canı yok. üç hit attım ona A K ile.
Geçti kanka.
A K ile üç hit attım ona kanka.
O alacak mı yerden A K de öldü ya. Kankam bu adam da dört. Bu hocam bu adam hile o zaman ya. O zaman ben bunun hakkında iyi düşündüm ama yani ama item
Yaşam Kaya'nın hakkını vereyim mi? Hakkını vereyim mi?
ver baba ver baba ver baba da adam
TikTok, iz TikTok izliyor musun hiç? TikTok gündeminde.
İzlemiyorum kanka ya. Sen çok izliyorsun da ben onda çok eksikliğim var ya.
Ha, o zaman bu şakamı anlamadım. Hacı onu, onu izle. O genel kültürdür.
Sağda. Ah kardeşim.
Ha, aynen solda şu an.
Ah kardeşim. E ne yapayım oğlum, adamın ay ayağı var yürüyor.
Şu an sol.
Temiz be.
Upper sol. Bir daha çıkar mısın kardeşim oradan kafanı?
Double door. Geldi mi bu?
O ne orospu çocuğu.
Nasıl küfür lan öyle?
Mid.
Kanka domalanz ya.
Short var, short, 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 short.
Adam upper'dan amına. Upper'dan arkaya vuruyor kanka ya. M P one tap atıp ananı sikeyim siz nesiniz ya? Of.
Al işte Xbox'ı.
Zaten vurdurmadan iddia etmiyor ki abi adam. Kanka bunlar galiba takım. Bunlar ee, bölgesel amatör lig takımı galiba bunlar. Ya da mastürbasyonel bir takım da olabilir. Fena bir porno döndürüyor adamlar. Şuna on yedi kilo aldı kanka eleman. Karbon attı galiba.
Gene long arkası.
Lower hızlı.
İçeride de var.
Tünel temiz. Long arkası evet doğrudur.
İkisi de orada kanka. Biri girdi, diğerini bilmiyorum. Flash'tan
Geleyim ben ya oraya. A P aktif pasif aldı long arkası. Tamam bizimki de oraya almış. Double door içinde. Hadi A P hadi artık. Double door içi hala. Birader vallahi bak kanser ettin yani. O kadar oynamıyorum ki ne yapacağım ben de bilemedim ya.
Günde kaç tane otuz bir makul?
Sana soracağız oğlum. Doktor sensin ben miyim?
Tıbbi sormadım oğlum.
Ee, bilmiyorum ya benim için üç.
Sol.
Mesela kaçtan sonra abarttım bugün dersin?
beş kanka beş. Hani dörde kadar yolu vardır. dört olur ama beşincisi abartıdır baba. beşi abartı olur yani.
Yani optimum sayıyla maksimumun arasında bu kadar az olması şaşırtıcı. Yani üçe makul deyip dörde sınır diyemezsin.
Ama kanka bu şimdi... Hay aman gramla alınan bir şey değil ki bu.
Tamam da biz zorunluluk yani öyle düşün.
Tatlı
Amına zorunlu bir durum oluştu yani.
Evet long eğiliyor da amına koydum.
Geride de buldum.
Nerede bilmiyorum.
Abi bir saniye bir mesaja bakıyordum da odaklanamadım. Soruyu bir daha alabilir miyim ya? Şey tam odaklanamadım.
Unuttum ki oğlum soruyu. <laughs>
Aynen kanka güzel de git helal. Abi o kadar sikiliyoruz altı altı nasıl oluyor bu? Adamlar her açıda bizden üstün.
Yarrağımdan üstünler.
Kanka bu göt deliği doktoru.
Puşlukta ipnelikte üstlerine yok tabi.
Eh, göt deliği okuyacak şimdi. O da uzmanlaşacak göt deliği üzerine.
O zaman şunu verdim infoyu.
E, gel ben koşarım. Ben mayın eşeğim abi gel amına koyayım.
B bir bu arada.
Eşek mayınıyım oğlum gel gireriz.
Bir tane de olsun amına koyayım zaten.
B bir abi. Bir tanesi midde rahat rahat girin.
Midden belki görünmüyor mu?
Site'da.
Oğlum kursanıza.
Ya bacının amına koyayım ya. Window tünel tünel tünel.
Tünel.
Ya aa! Geldi bir tane bıraktı yine kafama. Ya birader hile dediğiniz adam benden az vurmuş. Ne anlatıyorsunuz ya? Değil değil hile değil kanka iyi oynuyor. İyi oynuyor iyi oynuyor. Bir de şey yapıyor ya. E, genelde arkadaşlarıyla oynuyor. Silver'lar mesela. Onlarla rank düşük olduğu için daha kolay takır takır vuruyor hepsini. Ya şöyle söyleyeyim.
Yakın long.
Benim yayını açmadığımı düşün. Ben de o kadar yaparım bence.
Nice. Bir long daha var yakın solda.
Mesela yani. Yapar mıyım sence? Ya tabii ben de hileyim. Orası ayrı. Ha, hile olduğumu belli ettim. İyice bu ortama layık olmadım ha.
Bombayı alsanıza. Bombayı alın oğlum.
O flash attı.
Aha biri atıldı.
Kanka gir.
Atılmamış, kendi çıkmış ya. Mid'de var kankam.
Oğlum dur lan, kim bu?
Kar var, dur karı vururuz lan. Dur karı vururuz. Hala karda mı?
Karda sağda. Hatta yakıyorum gel.
Flash atıyorum bir tane, bekle. A attım.
Atma la, gel gel gel. Kapalı adam gel.
At yanıcı.
Yaktım. Sen de bıraktım. Sen de.
Bravo.
Nice.
Hile belli olmasın diye güzel kill oldu böyle. Ananı sikim, Deagle değilmiş. Oğlum Asimov'un Deagle yok zaten. Ben niye aldım ki onu?
Deagle Deagle.
Galatasaray ne yaptı bugün? üç çakmış. He. Renan Porno dedi. Ben ne dedim dün? üç sıfır bitecek demedim birader bu maç. Demedim. iki dedim. iki sıfır dedim. Diyecek dediniz ki ya Ajax her türlü gol atar. Atamaz dedim size oğlum. Galatasaray Ajax'ın gol atmayacağını söyledim ben size.
Kupa mı veriyorsun?
Tabii canım artık böyle. Bütün maçların direkt skorunu söylüyor kanka. Ya kimsen o senin götünü sikeyim ya Yeşil. Blok yedim geçemedim ya. Kaçamadım.
İkisi de burada.
Oğlum longa bombayı kim attı o zaman?
Seni bir.
Osman manyak kerhaneci bir adam ya. Yanına Onuachu gelse acaba nasıl oynar? Yani sonuçta aynı milli takımda oynuyorlar. Nasıl oynuyorlar? Hiç izleyen oldu mu? Onuachu ile birlikte oynuyorlar mı?
Amına koyayım yine bir şey attı yani. No scope.
O yaşlı orospu evladı kalecileri olmadı. Kanka o da hep Galatasaray maçlarında oynuyor. Onda da amına koyayım on numara oynuyor ya. Ben de anlamadım ki. Kaç tane Galatasaray'ın topunu kurtardı.
Kimden bahsediyorsun?
Ajax'ın kalecisi var bir tane de kırk iki yaşında. Beyaz saçlı böyle dede amına koyayım görsen.
B saysan gelin abi.
Ama ne biçim oynuyor kanka. Ne biçim tutuyor topları. iki B, bir, bir B, bir B, bir de mid.
Vurdum seni.
Mid öldü, bir B.
B temiz abi. Mid dönmüş adam gel.
Mo
Helal.
Temiz be.
Onuachu üçüncü forvet mi? O Trabzon'un şu iki metrelik devinden bahsediyorum. Onuachu muydu o?
Evet evet.
Onuachu değil mi? Nasıl üçüncü par forvet? Boniface de var. Boniface. Onu bilmiyorum kanka, onu tanımıyorum. Yani
Bizde öyle bir biri yok kanka. Bizde birinci forvet onu açıyor.
<laughs> abi Trabzon'da birinci o.
Sola attım flash. Yakın olur.
Side'da side'da side'da. Bravo. Şurayı bir hemen alıyorum kafasını. Ben bir çık gir yapıyorum hemen. Hile açıp geliyorum. Kasıyor oyun çünkü. Onuachu'yu oynatmıyorlar mı hiç? Bence bak Onuachu biraz daha hantal kalıyor ama e, güçlü, tamam mı? Osimhen hem güçlü hem hızlı. Pozisyon yaratıyor. Şöyle söyleyeyim. Onuachu bence Icardi'nin uzun boylusu. Biraz daha hızlısıdır yine bence. Icardi çünkü felaket şey.
Yarrak boy olarak mı?
Ee, yani. Ya onu saymıyorum oğlum. <laughs> Onu saymaya gerek var mı? Adamın iki metre boyu var amına koyayım. iki sıfır bir mi ne? Yani ona hava topuna da hayvan gibi çıkar. Al bunu Galatasaray abi. Osimhen'le ikisi var ya siker atar. Bence ikisi çok faydalı olur. İkisi birbirine.
Top blue flash.
Kardeşim varsa elli milyon dolarını salın amına koyayım.
Ya abartma amına koyayım sen de ya. Uğurcan'a otuz altı verdik diye bokunu çıkarmayın birader.
<laughs> Amına koyayım.
O yüzden flashlar.
<laughs> otuz, otuz altı yaşında kaleciye otuz altı milyon param verilir.
Short yakın var bir tane.
Onu almaya iki milyona çektik yerine amına koyayım.
Abi otuz altı yaşında değil ki. Ne Uğurcan kaç yaşında? Benden küçüktür Uğurcan.
Biz long'u yedik.
Ya yarrağımı küçük, otuz yaşında mı?
otuz yok lan, yirmi sekiz veya yirmi dokuz o.
Lazımdı ya.
Gir bak.
İnşallah.
Bakayım, bakacağım.
Oğlum ben bir an bizi counter sandım lan, pardon.
Aga biz nasıl kazanıyoruz bu maçı ya?
Oğlum illegal dengeliyorsun bir şey.
Ah, illegal. Lan illegalden fazla vurdum, delirme.
No.
Tamam oğlum, o sadece kritik killleri alın.
Ha. Finalde. yirmi yedi yaşında mı? yirmi yedi değil ya, yirmi dokuz. yirmi dokuzmuş. yirmi dokuz mu? Tamam işte ben yirmi dokuz diye hatırlıyorum. Ya yirmi sekiz yirmi dokuz. yirmi dokuz ya kanka, o kadar yaşlı değil. Ya şimdi şeyi alsam.
Amına koyayım otuz değilmiş pardon yarrak. otuz altı milyon euro diyorum sana.
<laughs> Oğlum tamam ya. Oğlum kaleciler kırk ikiye kadar oynuyor. Daha on iki senesi var adamın.
Sikim oynar kanka.
Hı.
Şu an depresyonda zaten.
Hiçbir şey olmaz.
Görmüyor musun? Yüzü çökmüş.
Hiç ne depresyonda adam, on numara oynuyor adam. Helal olsun. on numara bizim kalecimiz süper.
Önümüzdeki yıl yok kanka.
Olmasın. Ya senin keseceğin açıyı sikeyim ya orospu çocuğu. Abi şimdi Ederson çekseydik o paraya. Ederson daha pahalıya gelecekti şeyle. Taksidiyle, faiziyle. Şey veriyoruz ya abi adama. Maaş veriyorsun ya bir de. Hem de daha yaşlı. O yüzden mütevellit domalacağım çakın daha iyi bence. Elinize vereyim. Nasıl yendik oğlum bunları lan?
Kanka T'de yarak gibi oynadılar çünkü beklediler.
He, City'de götümüzü sikiyorlardı bir.
Oğlum ben rank atladım amına koyayım. Ne sikiymiş ya.
Global oldum lan.
Süper kanka. Zaten globalmişsin oğlum, var mısın?
Ha.
Boşalacağım kaçın bence iyi bir kaleci ya. Ben inanıyorum ki e, Şampiyonlar Ligi kupasında kaldıracak.
Ay yarra.
Ya siktir git, ne diyorsun oğlum ya? Boşalacağım kaçın.